Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar 9000 kupalı hesabımıza kavuştuğumuzun da gördüğünüz bir video paylaşmıştık. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Bugün sizinle ne yapıyoruz Yusuf?
Tabii ki de kostüm alıyoruz.
Kostüm alıyoruz. Evet arkadaşlar, 30 elmasımız var. Uykucu sende, bir dakika Yusuf'cum. Uykucu sende, altın barley, retro nani. Hangisini alalım diye düşündük ve karar verdik. Uykucu Sandy'yi alıyoruz. Bu arada siz olsanız hangisini alırınız yoruma yazmayı unutmayın. Haydi uykucu Sandy'yi alalım.
Ve uykucu Sandy.
Aha! Uykucu Sandy geliyor.
Yok uyku. Oo, yeni kostüm gelince normalde böyle bir şey yazmıyordu arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen sendimize giydirelim o kostümü.
Neredeymiş Sandy'miz?
Sendimiz nerede?
Burada.
Ve artık Sandy değil. Uykucu Sandy.
Uykucu Sandy.
Ay.
Ama uykucu Sandy yapamıyoruz arkadaşlar. Bu nedir?
Hayda. Oyun bug'a girdi. Ha. Arkadaşlar seç diyelim.
Uykucu Sandy'miz geldi.
Arkadaşlar şimdi bir maç yapalım sendimizle.
Güzel.
Arkadaşlar üstüne ekranı biraz göremiyorsunuz. Arkadaşlar hemen şunu alalım. Arkadaşlar çekmiyor. Çekmiyor.
Neyse arkadaşlar, çekmiyor. Sorun yok. Biz de uykucu Sandy'mizi aldık. Bu video bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.